Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Yine hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Klasik'te güncel fiyat 3.015.296 seviyesinde arkadaşlar ve 12.848 destek noktasına iğneyi atıp tekrardan zayıf da olsa bir toparlanma yaşadık. Ancak şöyle bir durum var. 16.100 desteğini de aşağı yönlü kırmış durumdayız ve şu an içinde altında seyrimiz devam etmekte. Önceki videoda ne demiştik arkadaşlar? Üst Bollinger bandından satış yedik. Orta Bollinger bandını aşağı yönlü kırmamız durumunda Bitcoin'in negatifliğini de göz önünde bulundurduğumuz zaman 16.100 altında gelebilecek kapanışlar ve 16.100 seviyesi altına atması Luna Classic Coin'de doğrudan 3.0 12.848 seviyesini getirme potansiyeline sahip. Dikkatli olmakta fayda var. Alımlarınızı yaparken kademeli alım yapmaya özen gösterin diye defalarca kez belirtmiştik dostlarım. Nitekim tezimiz gerçekleşti ve 16.100 kırılımıyla birlikte 12.848 doğrudan geldi. Bazı altcoin'lerde bu düşüş, Bitcoin'deki düşüş bazı altcoin'lere büyük ölçekte yansıdı. Bazı altcoin'lere küçük ölçekte yansıdı. Luna Classic Coin'e büyük bir ölçekte yansıdı arkadaşlar. Çünkü BTC dip yaptığı zaman bile Luna Classic'te biz 12.848'i zar zor görmüştük. Yani en azından tutunabiliyordu, direnebiliyordu. Ancak bu geri çekilmede, ufak bir geri çekilmede Klasik ne yazık ki tutunamadı arkadaşlar. Ve 12.848'e kadar sağlam bir geri çekilme yaşadı. Bütün stopları patlattı. Hem Klasik patlattı hem de diğer altcoin'ler patlattı. Her zaman için dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Her zaman için yine belirtiyorum, kademeli alım yapmakta gerçekten büyük bir fayda var. Onun dışında Klasik'te tekrardan bir yükselişten bahsedebilmemiz için 16.100'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Fakat günlük kapanışa da daha var. 16.100 altında seyrimiz sürüyor. Yani gün içerisinde tekrardan derin düşüşler yaşanma potansiyeline sahibiz. 16.100 üzerine atamadığımız sürece herhangi bir yükselişten bahsedemiyoruz. Altında kaldığımız takdirde de bugün düşmezse arkadaşlar bir hafta içerisinde 12.848'e tekrardan düşme eğilimi gösterecektir. Altına kırması durumunda da 9762 potansiyel hedef olacaktır. Bu şekilde bir bilgi vermiş olalım sizlere. Uyarımızı tekrar yapalım. Alımları yaparken kademeli alım yapmaya gerçekten özen gösterin dostlarım. Onun dışında klasik için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.